O retest yapılacak çünkü. Bir yerde bir retest ihtimali varsa o, o yapılacak. İlla elli bin retesti gene dertleri o. Görünen şu, şu düşenin retesti burasıyla burayı kırdı ya, onun retesti o da şurası işte. Buraya denk geliyor. O yapılacak. O illa o olacak. Hani o retest yani geri zekalı olduğu için bunların botları o yapılacak. Kırıp kırıp kırmamış da olabilir çünkü. Hani kripto şey vardı ya, Ramço muydu o, neydi o? Gap var, kapanmış olabilir, olmamış da olabilir, biz bunu bilemeyiz falan diyordu ya. O da onun gibi işte kırmış da olabiliriz, kırmamış da olabiliriz. Biz bunu bilemeyiz. O yüzden bir test yapalım. O muhabbette şu an burayı da aşağı kırarsa şurası var. kırk sekiz gene. Şu muhabbet olabilir. Ama kırk sekiz tekrar kırılırsa şurası yani. O zaman kırk beş şurası. Ya saatten sonra da adam olmaz zaten. Böyle bir durum var. Çünkü yani öyle future açmakla olmuyor bunlar, tamam mı? Böyle future açım, açıyorum. Future, future o kafayla böyle oluyor işte. Future açtım, future kapadım, future açtım. O vizyonsuzlukta bunu sikerler. Senin de B T C'nin de derler yani. Ne diyorum ben hep bunu kullanmak zorunda değiliz. Yemişim B T C'sini yani. Hep işte Elon Musk da dedi, elektrik tüketmekten başka bir boka yaramıyor bu. Çünkü bu gidemez. Çünkü cidden elektrik tüketmekten başka hiçbir halta yaramıyor Bitcoin. Elektrik tüketmek ve manipülasyon. Bitcoin gidecekse, bir şey yapacaksa altcoin'ler sayesinde yapacak. Bitcoin bu kafada devam edersen, Bitcoin'de future açtım, future kapadım, future açtım, future kapadım kafasıyla o future'ları bir tarafına sokarlar senin. Aa, Bitcoin sıfırlanmıştı diye açarsın future'ı, Bitcoin'i sıfırlarlar, sana da paranı vermezler, giderler. Çünkü burada babalar gibi Ethereum'umuz var bizim. Ethereum an itibariyle sıfır seksen altıyı da kırarsa Bitcoin'i sıfırlamaya geliyor.
Bunu da bir yıl önce söylemiştik bunu. Bir Ethereum otuz Bitcoin olur diye. Sasha bir, bir buçuk yıl önce bahsetmişti. Altlar Bitcoin'den ayrılacak diye. Ayrılması lazım diye. O ayrılma sıfır seksen altıdan sonra başlayabilir. sıfır yüz elli iki dokuz yüz altmış altı yüz kırk Satoshi kırarsa Ethereum o ayrılma gerçekleşmiş olur. Ondan sonra da Bitcoin bir milyon dolar olacakmış diye dolanırlar ortada. O Bitcoin de sıfırlanır gider. Gerek yok çünkü. Ne yapacaksın yani Bitcoin'i? Godamanları itelediler, itelediler. İşte üç milyar dolara aldırdı gerizekalıyı. Ha, burada iki milyon, bir milyon takipçi yapmış işte üç milyar dolarla. Ona doğru döner o iş. Çünkü olay Bitcoin değil. Artık future diye bir şey var hayatımızda. Bu Bitcoin'deki future'ları likide etmen için sıfırlaman gerekiyor bunu. Şurada açılan on x'lik future'u likide etmen için bunu yüzde on çakman lazım. Bunu yüzde on çaktığında da kırk beşe kadar çakman gerekiyor. Bunu kırk beşe çaktığında burada elli birde future açmış geri zekalı, harbiden geri zekalı değilse bunu kırk dörtte korur. on x yani sonuçta. Yani bir tur korur en kötü. Onu sen bir daha yüzde on çakman lazım. kırka çakman lazım. O durumda da her şey bitiyor zaten. O adam iyice aptal değilse, biraz da akıllıysa burada da kurur onu. İkinci tur. Üçüncü turu ne yapacağım? Sıfırlaman gerekecek. Bitcoin'deki future'ları ancak elli x'leri likit edersin. yirmi x üstünü likit edersin. yirmi x'i bile zor yani. yirmi x likit etmesi bile zor. Bunda future'da zarar etmek çok zor. Bitcoin'de. Bitcoin bu fiyattayken. Anca mallık yapıp elli x açarsan onda likide olursun tabii ki. Ama on x altı açarsan bunu likide etmesi için sıfırlaması lazım bunu. Doğal olarak bunda future muture yok. Öyle, öyle düşün onu Bitcoin'de. E ne, nereden kazanıyor bu herifler parayı? Altcoin'lerden. Gidemiyor işte altcoin'ler. Bu kriptonun doğası gereği de zaten Bitcoin altcoin olmadan yaşayamaz. Ama altcoin'ler Bitcoin olmadan yaşarlar. Bunlar şu an ne yapıyor? Bitcoin fiyatı üstünden altcoin'leri manipüle ediyor. Çünkü olay altcoin'ler zaten. Asıl olan altcoin'ler, Bitcoin değil.
Ya Bitcoin gidecekse altlarla gidecek. Ama altlar gidecekse Bitcoin'le gitmeyecek işte. Mesele o. Ondan dolayı bununla bu kadar uğraşıyorlar zaten. Bütün fokusu buna verdirip altları tutmaya, altları şey yapmaya çalışıyor. Çünkü hangi, hanginizden yani hani bin kişilik grup var işte, o hiçbir halta yaramayan Telegram grubu var ya. Bin kişi orası. O bin kişiden kaç tanesi Bitcoin'e long açıyor? Ya da short açıyor. Short açan zaten yok da hala var diyelim. Herkes altlarda değil mi? Bu ne kadar artacak yani? Buna long açtım buna diyelim. Yani kaç x yapacak anası değil mi? on x long açtım buna. iki x yapsa on x long'da yirmi kat kazanıyorsun. Değil mi? Öyle bir şey. Yani yüz bin dolar olsa bu on x long'da o, param bin dolarken üç bin dolar oluyor mesela. Para mı lan o? Ama aynı muhabbet altta yapsan ne oluyor? Her gün yüzde on koya koya gidiyor. Bu yüzde üç artacağım diye uğraşıyor. Bu bitti artık. Bu, bu saatten sonra ya altlarla gidecek ya da sıfırlanacak. Zaten elektrik tüketiyor. Bir boka da yaramıyor. O zaman biz altları ayrıştıralım. Ethereum olmuş. Defileri mefileri bilmem neyi. Az da elektrik tüketiyor. En azından Bitcoin'e göre az. Biz Ethereum'u yirmi altı Bitcoin'e getirelim. Bitcoin de öyle takılsın işte. Ya Bitcoin bir milyon dolar olacak diyorduk ya. Bok olacak Ethereum'muş o. Ona döner yani. Ona doğru da gidiyor zaten. Ya dominans için ne diyordum ben? üç. O zaman gruptaki çok bilenler ne diyordu? Altcoin T R'deki Ellen. otuz beş kırıldı mı dominans üç. üç nokta kırk. Bu üç nokta kırk da Bitcoin ya bir milyon dolar olması lazım en az ya da sıfır oluyor zaten. İkisinden biri. E şu an sıfıra doğru gidiyor ama. Çünkü dominansın bu kadar hızlı düşmesi de iyi değil. Onu herkes şeyi sanıyor. Altlar alt boğa geliyor falan filan muhabbeti. Bu o, o değil işte o. Bunun temel analizi de o değil. Bunun temel analizi Bitcoin'den kaçıyorlar. Verdiler godomanların eline Bitcoin'i. Parası olan <laughs> geri zekalıların eline verdiler. İşte Aslen'in aylardır anlattığı muhabbet işte. O değer değişimi. Al kardeş al Bitcoin. Bak dünyayı yönetecek Bitcoin. Her şeyi yapacak. Al sen Bitcoin'i. Grayscale al. MicroStrategy al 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 diye verdiler hepsinin eline. Hepsini dolandıracaklar. Yayınların en başından beri ne anlatıyorum?
Kriptonun olayı değer değişimi. Warren Buffett'ın o yüz seksen milyar doları kriptoya geçecek ama Warren Buffett dımdızlak kalacak orada da. Mevzu bu zaten. Mevzu dünyadaki ekonomik değer değişimini sağlayabilmek kripto üstünden. O değer değişimine sen de hala değerini koruyarak girersen ne anladım ben o değişimden? Böyle değişim olur ama Warren Buffett'ın dolar ekosisteminde yüz seksen milyar doları vardı. Kripto ekosisteminde gene yüz seksen milyar doları var. Öyle iş mi olur lan? Böyle değişim mi olur? Sen gene burada hükmedeceksin. Gene burada hükmedeceksin. Dolarda da hükmediyorsun sen. Kriptoya geleceksin. Kriptoda hükmedeceksin. Öyle değişim olmaz ki. <laughs> O yüzden bu salaklara bu Bitcoin'i vermiş olabilirler. Veriyor olabilirler. Al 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 al, al sen. Vallahi bak lan bir milyon olacak ya. Bütün dünya bunu kullanacak. Al sen. Hastayı hastayı ben korkutuyorum. Onlara sattırıyorum Bitcoin'i bak. Halkta olmayacak gene Bitcoin. Sende olacak bir tek. Binlerce yıldır ona alışıyor gerizekalılar. Yine sen yöneteceksin. Pastanın büyüğü gene sende olacak. O salaklara verecekler bu Bitcoin'leri. Ondan sonra biz madencileri kapatıyoruz kardeş. Zaten çok elektrik tüketiyormuş bunlar. Biz onu anladık. Hani Ethereum P O S'a geçmiş. E diğer P O S coin'ler de var. Hani biz ona geçiyoruz. E hani bir milyon oluyordu. Satmazsan olur. Bir Bitcoin eşittir bir Bitcoin kardeş diyecekler. Hani bize diyorlar ya. Hold. <laughs> Onları da hold diyecekler. Sen küçük birisi olarak, cahil birisi olarak, kusura bakmayın öyle hani ısrarla anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Yani bir kişi her şeydir benim için. Dün mesela Telegram'ı kapadım, bilmem ne yaptım falan filan o kadar. Gerizekalının biri geldi buraya. Oğlum kim dedi ben karışamam diye. Adam gücenmiş yazdı ya. İşte o bir kişi bana göre topluluğu ifade ediyordur. Ya sen böyle mal olduğun sürece <laughs> topluluk olarak yine bazı kişilerin büyük planını değiştiremiyorsun işte. Amaç bu. Sen istediğin kadar mallık yapmaya çalış. Devam et fıçır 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 demeye. Ama büyük plan bu. Ve sen öyle mallık yapmaya devam ettiğince, fıçır fıçır demeye, koyun koyun demeye devam ettiğin sürece hala bazı kişilerin planı değişmiyor. O planı uyguladığında da sen hala o hayat, o dünya gerçekleştiğinde sen de coin olarak devam ediyorsun işte hayatına. Yani Atatürk'e demediler mi? Atatürk planını değiştirdi mi hiç? Yani Atatürk'ün çevresinde ya da halkta yok muydu? Hala var lan Osmanlı isteyen. Hala yüz yıl geçti üstünden. Hala var. Planı değiştirdi mi Atatürk? Değiştirmedi.
Kriptocuların da <laughs> öyle bir planı varsa, ki var zaten. Sen istediğin kadar koyunluk yap. Sen coin olduğunda de- devam edeceksin yani öyle öyle devam edeceksin onlar o işi gerçekleştirince. Ama bu gerçekleşecek. Ya belki bu yıl gerçekleşir, belki üç yıl sonra, belki beş yıl sonra, belki on yıl sonra. Sen koyunluğunla belki sadece süreyi uzatmış oluyorsun. Ama nihai plan değişmiyor yani. Nihai plan godamanların parasını alıp kriptocuya vermek. Ha, güzel olan ne? Sen koyunluktan çık, sen de o paradan al. Yani paradan kastım o para o para değil. O değerden al. Ama ne olursa olsun o değişim <laughs> gerçekleştiğinde mevcuttaki dünyadaki değer zenginleri karşısında şu an kriptoda daha fazla zengin olacak. Böyle bir iyiliği olacak en kötü. Şu an beş yüz bin tane varsa e, dolar zengini, değişim gerçekleştiğinde o dolar zenginleri batıp değerleri kriptoya geçtiğinde bu sefer elli bin tane değer zengini olacak. Çünkü elli bin tane holder var kriptoda. E sen kriptoda holder olmuyorsan o değer değişiminde de yine coin olarak devam edeceksin işte hayatına. Future atacaksın, future kapayacaksın.